Başladı mı? Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bil Bakalım'ın 3. yarışmasını yapacağız. Yanımda kuzenim Zehra var.
Merhaba herkese.
Ve moderatörümüz de bugün yine Şeyma bizimle.
Merhabalar.
Yine az soru olacak ama inşallah güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Şeyma güzel sorular...
Benden kötü soru çıkmaz biliyorsun.
Aynen, Şeyma güzel sorular soruyor. O zaman vakit kaybetmeden hemen sorulara başlayalım. Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Şimdi Stewart diye bir tane adam var. Şimdi anlatacağım soru ama bu sirkte falan akrobatlar böyle topları 3, 4, 5'li falan böyle havada çeviriyorlar ya.
Evet.
Onun gibi çeviriyor anlatacağım şeyi.
Tamam.
3 tane elektrikli testereyi kaç kere çevirerek rekor sahibi olmuş?
Testereyi havada mı çeviriyor?
Tabii 3 tane çalışan elektrikli testereyi aynı akrobatların sirkte böyle topları çevirdiği gibi kaç defa çevirmiştir?
Sayı olarak mı yazacağım yani?
Tabii.
Defa dediğine göre.
Kaç kere yani?
Defa dediğine göre.
Elif ben seni görüyorum birazcık.
Ben de seni görüyorum şu an.
Ben
Yani bir dakikası falan yok. Adam ne kadar süre çevirebilmiş, evet.
Tamam. Kaç kere? Tamam.
Ne kadar kere.
tamam ben yazdım.
Ne kadar süre değil, ne kadar kere.
Ama süresi yok, evet. Kere çevirebilmiş.
Tamam, ben de yazdım.
Tamam mı?
Evet, tamam.
Hazırsanız 3 deyince 1, 2, 3.
3 demeyi asla unutamıyoruz.
23 dedim ben.
Ay çok çok az düşünüyorsunuz.
Ben 12 dedim.
Ben yine Elif'ten fazla söylemiş ama ben kazandım. <laughs>
Ama testere yani, bir yerine bir gelse bir şey olsa.
Evet.
Ağır ya hani böyle o yüzden dedim ben.
Evet, şimdi Nur kazandı.
Kaç kere çevirmiş?
Tam 94 kere çevirmiş. Elif bu kadar basit düşünme ya. Hep bundan kaybediyorsun.
Ama ya testere.
İşte adam demek ki ya rekor sahibi olabildiğine göre.
Neyse 1-0 arkadaşlar.
Evet.
Fotoğraf çekilir gibi. Evet.
Evet, ikinci sorumuza başlıyoruz.
Haydi.
Şimdi iki tane adam var yine. Amazon Nehri'ni geçecekler. En kısa sürede geçen insanlar bu ikili. Türlü tehlikeler ve ekstrem şartlara rağmen 2077 mililik nehri, 2077 millik nehri kaç günde geçmişlerdir? Yani
Güzel soru.
Hiç durmadan.
Amazon Nehri, nehir yani.
Gerçekten başarılı bir soru.
Ben gün değil de direkt şey yazsam olur mu?
2077 millik nehir kaç günde geçilmiş? Yani günde geçildiğine göre, yani bakın gün diyorum, günde geçildiğine göre birazcık var yani.
Tamam şimdi anladık. <laughs> Yeteri kadar.
Detay veriyorum yani, çok az düşünüyorsunuz.
Ben yazdım bir şeyler.
<laughs> Böyle deyince de uçuyormuşsunuz.
Ben de yazdım.
İnşallah bu sorulara denk gelmemişsinizdir bir yerde.
Hiç de daha önce hiç duymamıştım ben bu soruyu.
Hiç benim alakam yok bu sorularla. <laughs>
Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, 3.
Bir hafta 7 gün dedim ben kısaca.
Ben 15 gün dedim.
Yani bir hafta artı 7 gün mü? Yani tam bir haftada mı?
Yok, bir hafta evet.
Bir hafta 7 gün 2 hafta oluyor işte.
Tam 7 gün demek istedim. Hayır, ben açıklama olarak yazdım.
Hayır. Bir haftanın 7 gün olduğunu biliyorumdur. Onu ilkokul 1'de öğrenmiştim.
<laughs>
Hayır, bir hafta 7 gün zaten <laughs> 2 hafta oluyor.
15 gün hepsinin 2 hafta oluyor evet.
Sen bir hafta diyorsun ama.
Evet.
Ben 2 hafta diyorum.
Elif'inki 2 hafta, yanına parantez içinde 2 hafta olduğunu belirtti.
<laughs> Yazıyorum hemen. 2 hafta.
Evet, kazananımızı açıklıyorum hazırsanız.
Evet.
Evet.
Elif arkadaşımız kazandı. 2 hafta 32 günde.
Daha fazla değil mi? 21 yazacaktım ben de.
<laughs> Zaten yine olmuyormuştu.
Yine abartmayayım dedim ama abartsaymışım keşke.
Bu arada oyunumuzun iddiası ne?
Oyunumuzun iddiası kaybeden kazanana <laughs> kaybeden kazanana bir hediye alacak, sürpriz hediye.
Kaybeden derken eğilmek.
Miray'daki gibi, bir önceki videomuzda olduğu gibi. Hemen aşağı linkini bırakıyorum. Onu da izleyin. Ona aldığımız gibi bir hediye olsun. Ona alınan hediyeyi de daha görmediler gerçi ama.
Bir ev hediyesiydi.
Ev hediyesi aynen. Yani evinde bir yere şey koymak için dekor bir şey aldım.
Dekor bir şey aldım.
<laughs> Ama onu da gösteririz bir ara.
Tamam.
Onun gibi bir şey olsun.
Tamam.
Yani sürpriz bir hediye.
Ceyizine diyordu ya. <laughs> Ceyizine.
Ceyizime.
Miray'ın ceyizini aldım ben. Ben kazanırsam Nur da benim ceyizime bir şeyler alır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Haydi bakalım.
Hazırsanız 3. sorumuza geçelim.
Haydi geçelim.
Dünyanın en büyük posta kutusu kaç metre uzunluğundadır?
Koca şehrin posta kutusu mu acaba? Kaç metre mi?
Nasıl bir posta kutusu belirdi kafanda?
Uzun, büyük.
Ben bu Amerikalıların kapısının önündeki posta kutusu direkt aklıma geldi.
Ben şu çöp tenekeleri gibi uzun büyük.
Tom ve Jerry'deki gibi.
<laughs> Aynen. Öyle bir şey mi, fotoğrafı var mı, sen görüyor musun?
Hayır, şey gibi düşünün. Yani size biraz tüyo vereyim, ona göre şimdi metrelendirin.
Tamam.
Hani böyle bir şeylerin Çanakkale'deki mesela bu Truva atını heykel olarak yapmışlar mesela, içine girilebiliyor falan ya.
Ha, bu heykel olarak bir şey o zaman.
Yok yok. Hani böyle hem heykel olarak yapmışlar hem de içine giriliyor restoran tarzında, böyle yüksek bir şey yani. İçine girilebilir falan.
Bina gibi.
Tamam, anladım. Metresini soruyorsun.
Onun gibi. Hı hı, evet. Posta kutusu şeklinde yani.
Ben bu metrelerde hiç iyi değilim demiştim ama.
İçine Tom ve Jerry'deki gibi zarf atılmıyor.
<laughs> Tamam.
İnsanlar çıkıyor.
Abartalım mı?
Abartmayalım bence.
Yani abartınız ne ki?
Ben yazdım.
Ben birazcık abartacağım. Tamam.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
1, 2, 3.
Ben 7 metre diyorum.
Ya biraz abartın dedim ya.
15 metre.
Ama demedin ki.
İnsanlar içine giriyor dedim.
<laughs> 7 metreyi düşündüm, insan içine girebilir.
15 metre dedim ben. Bir heykel 12 metre olsa dedim.
Bak mesela, bak bir de size tüyo verdim. Şu Truva atı gibi içine restoranlar falan oluyor dedim yani. Kocaman bir şey dedim.
Kaçmış? Ben yenildim herhalde.
Arkadaşlar biraz abartınızı abartın lütfen.
Kaç metreymiş?
1750 metre. Kocaman bir şey dedim size.
Başarılarının devamını diliyorum arkadaşlara.
Neyse ben öndeyim.
7 metre neymiş ya?
Şimdi size en çok doğuran kadını soracağım. Kaç doğurmuştur diye.
Dördüncü soru.
Evet. Şimdi bu şeye göre Rusya'da yaşayan bir kadın 1725 ile 1765 yılları arasında kaç çocuk doğurmuştur?
Şeyma çok bekliyorum. 40 sene.
Kaçla kaç?
40 sene.
40 sene mi?
Tamam.
1725-1765. Evet.
40 sene. Kaç çocuk doğurmuştur?
Evet, evet.
40 sene mi?
Şey mi bu? Rekor mu?
Herhalde rekor.
Rekorsa
Yani 40 senede.
Abartalım mı?
Bu sefer abartın yani biraz lütfen.
ben yazdım.
Bir dakika.
<laughs> Sen tek sayılı bir şey yazdın gibi geldi bana.
Ben bunu bir yerde duymuştum ama inşallah o değildir.
Oo ben oynamıyorum böyle.
Ya o olmaya da bilir ama.
Neymiş?
Evet. 1, 2, 3.
23.
30.
Bak yine bilemediniz.
Ama bak şimdi her zaten çocuk 40 yıl 9 ay hamilelik zaten. İkiz falan da olsa.
Ama belki yani doğdu dediğinin arasında belki şey de olmuş olabilir yani. Hani doğmuş, ölmüş, düşük yapmış falan. Sonuçta kaç doğdu diyor.
Kaç doğmuş?
Doğru diyor.
69 tane çocuğun 16'sı çift ikiz, 7'si üçüz ve 4'ü dördüzmüş.
Ben yendim yine de. Oha. Ey maşallah.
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 Maşallah gerçekten. Ben bileceğim bu sefer.
Bu sefer yine bir adam. Bu adam ağzında 17.78 santimlik bir akrep tutuyor. Bu akrebi kaç saniye boyunca ağzında tutabiliyor?
Ya ne gereği var böyle şeyler, niye yapıyorsunuz?
Yani tutar sonsuza kadar tutar akrep oynamıyorsa bir şey yapmıyorsa.
Ne kadar tutabiliyor dedin?
17.78 santimlik akrebi ne kadar tutabiliyor? Kaç, ne kadar yani ne kadar süre boyunca?
Ağzın içinde komple. Kapatıp ağzını.
Yani kapatıp kapatmadığını yazmamış.
Rekor bu da tabii ki.
Dakika mı saat mi?
Ama onu söylersem.
Tamam.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Saniye.
Aa.
Böyle beklememiştim. <laughs> Dakika ya da saat dersin diye düşündüm. <laughs>
Ben de
Peki.
yazdım.
Ben de yazdım.
1, 2, 3.
45 saniye diyorum.
18 saniye diyorum.
Nur nokta atışı yaptı tam 18 saniye.
Vay.
Helal olsun.
Ben çok hırslandım bu yarışmada o yüzden.
Hadi be orada. <laughs> 18 çok az geldi bana ya.
Ama akrep yani sonuçta akrep sokabilir.
İşte.
Evet, sadece iki sorumuz kaldı.
Evet, iki sorumuz kaldı. Nur 3, ben 2. Ben geçebileceğimi düşünüyorum.
Ben hiç sanmıyorum.
Çok az soru hazırlamışız. <laughs> Birazcık devam etseydik.
Hazırsanız başlayayım soruya.
Hazırız, başla.
Dünyanın en genç sakallı kadını olma rekoruna sahip olan kadın kaç yaşındadır?
Genç sakallı mı?
Evet. Kadın ama sakalları çıkıyor yani kadının. Dünyanın en genç ama yani baya böyle hoca gibi falan sakalı var yani biraz hoca tam demeyeyim de.
Ben yazdım bile.
Biliyor muydun yoksa?
Hayır.
Kaç yaşında diyorsun değil mi?
Kaç, evet kaç yaşındadır?
Çok düşük yazmış olabilir.
Yazdım.
İki yaptığımı
1, 2, 3. Kazananımız tabii ki de Elif oldu bu sefer.
<laughs> Kaçmış?
Biraz daha açık saymıştın. Tam denk getirmişsin.
25 mi?
25.
25 içimden geçti ama <laughs> yazmadım. 7. sorumuza başlıyoruz.
Yedinci sorumuzu soruyorum arkadaşlar. Bu kumdan halı sanatı, yani kum üzerine yapılıyor yine. Kumdan bir halı sanatı. Toplamda kaç farklı renk kullanılmıştır bu halıyı yaparken?
Abartalım mı? Söyle artık, abartalım mı abartmayalım mı? <laughs>
Yani abartın, çok da abartmayın yani.
Abartmayın.
Yani sonuçta bir halı yapıyorlar ama bunu çok büyük, inanılmaz büyük bir alana yapıyorlar. Bir de öyle düşün.
Kaç farklı boya?
Kaç farklı renkte boya?
İçimden bir rakam geldi.
Tamam.
Yani hatta yani ne kadar 12.000 metrekare genişliğinde yapılmış.
Ben yine abarttım.
O kadar büyük.
Önemli olan genişliği değil ki, farklı renk olması.
Motif tekrarlıyor mu? Tekrarlıyor sonuçta.
Yani
<laughs>
Yani hazırsanız
farklı renk olmaz, aynı renk olur hepsi mesela. Evet.
1, 2, 3.
Hazırız. Ben yine kaybettim bence. Ben 88 diyorum.
32.
Kazananımız gururuyla Elif oldu. <laughs> 70 farklı renk kullanılmış.
Of of ya.
Neyse ki yeniden kaybetmedin.
Neyse ki ben kaybetmedim. <laughs> Kaybetmedim ama ben içimden geldi.
Kaybetmedin.
<laughs> Benim içimden geldi. O yüzden ben Nur'a hediye alacağım.
Bu şey gibi oldu.
<laughs>
Yensem yenilsem kalbim hep sende.
O yüzden arkadaşlar ben kazandım ama.
Çok centilmen olduğu için,
Kanal sahibi olmak
Evet, ben
kanalına geldiğim için misafir olarak.
böyle bir şey.
ev sahibi, kanal sahibi olduğum için ben içimden geldi. Nur'un çeyizine bir hediye almayı <laughs> düşünüyorum. Aslında ben kazandım. Ama olsun. O benim kuzenim. Ben ona hediye alacağım.
Teşekkür ederim.
Belki Nur'un da içinden gelir sonra.
Belki
Belki. Belki evet.
dostluk kazanabilir. Evet.
Bu bölümde <laughs> böyle oldu arkadaşlar. Kamera arkasında tatsız olaylar olmuş olabilir.
<laughs> Tatsız hadiseler yaşanmış olabilir.
<laughs> Ama önemli olan burada eğlenmek, gülmek, birazcık da bilgilenmek.
Evet.
Yeteri kadar bilgilendiğimizi <laughs> düşünüyorum. Bir sonraki yarışmamızda kimin olduğunu henüz karar veremedik. Ben bazı arkadaşlarımızı istiyorum ama kendileri teşrif etmiyorlar bir türlü kanalıma.
Sürpriz isim.
Bilmiyorum neyden çekindiklerini ama
Belki kanala gelmek için ücretleri yüksektir.
<laughs> Allah Allah. Öyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.